Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi yepyeni bir desenle başladım. Bir ev deseni yaptım. Bu yine motif motif ördüğüm e, hırkamla ilgili bir parça. Oraya bir parça yaptım. E, bir ev deseni yaptım. Önde çitleri yaptım. Çitlerde bir e, yeşil, bir beyaz, bir yeşil, bir beyaz. Bu şekilde iki sıra ördüm. Arkasından iki sıra yeşil ördüm. E, onun üzerine tekrardan iki sıra bir yeşil, bir beyaz olarak çitleri tamamlamış oldum. Tabii benim zemin e, az dar olduğu için bu sağa sola çitlere devam edebilirdim veya e, sağlı sollu evin arkasına devam edebilirdim veya sağlı sollu evin yanına ağaç koyabilirdim. Fakat zemin e, yani otuz ilmelik bir işlem olduğu için bu bunu yapmadım. Dilerim bundan sonraki yapacağım bir herhangi bir kazakta, herhangi bir parçada bunu tamamlayabilirim. Bunun haricinde e, şu şekilde anlatıyorum. beş ilme buradan bıraktım. E, evimizin temelini yirmi ilmeğiyle başladım. yirmi ilmeli olarak attım. Her iki taraftan e, evin duvarları için ikişer ilme bıraktım. E, burada ortada toplamda altı ilme var. altı ilme sonra kapı için dört ilme. Yine altı ilme, toplamda yirmi ilme. İki sıra bu şekilde ördüm. İki sıradan sonra şurada ortada e, pencere kısmını ayarladım. iki ilme beyaz, iki ilme yeşil, iki ilme e, beyaz. Yine dört ilme kapı, iki ilme beyaz, iki ilme yeşil, iki ilme beyaz ve iki ilme yeşil olmak üzere evin e, bu şekilde. Arka sırada yine aynı şekilde ördüm. İki sıradan oluşuyor pencere. Ve pencere ve kapıyı aynı anda kapatmış oldum. Pencere ve kapı kapandıktan sonra yine iki sıra dümdüz içi on altı tane ilmeden oluşan beyaz oldu. on altı ilme oldu. Arkasından iki sırayı tamamladıktan sonra iki ilme beyaz, iki ilme yeşil, üç ilme beyaz, iki ilme yeşil, üç ilme beyaz, iki ilme yeşil, iki ilme beyaz olmak üzere bunu arka yüzden de tersten de aynısını örerek devam ettim. Sonraki sırada bu, e, bu sırayı kapattığımda, yani pencereyi kapattığımda şurada çatının e, açılımını yaptım. Çatı için şuradan iki ilme yan tarafa yeşil e, sekmesi yaptım. O zaman burası dört ilme oldu. dört ilme ve on altı ilme beyaz, dört ilme e, şeklinde devam etti. Bir sonraki sırada üç ilme yeşil, yine on altı ilme beyaz, yine üç ilme yeşil devam ettim. Bir sonraki sırada tamamen çatıyı kapatmış olduk. Burada o zaman çatıyı kapattığımızda üç değil, burada sağda solda ikişer ilme kalmış oldu. iki ilme buradan ve çatıdaki on altı ilme ile birlikte toplamda yirmi ilme ile şeyi çatıyı kapatmış olduk. Her e, sırada giderken ve dönerken bir tane sağdan bir tane soldan yeşilin yerine beyaz örerek çatı kısmını tamamlamış oldum.
Zemin yeterli değildi. Zemin yeterli olsaydı ben bunda normalde baca ve duman da yapacaktım. Ama zemin yeterli olmadığı için, yani belki bir sonraki kazakta daha büyük bir şeyde proje olursa, daha büyük, çok ilmeli bir şey olursa o zaman yapabilirim. Ama şu an için sadece otuz ilmeğe göre örneği bu şekilde uyarlamış oldum. Bu şekilde bir ev yapmış oldum. Siz bunu istediğiniz renk yapabilirsiniz. Hani mesela pembe panjurlu ev çok meşhurdur ya. Ee, şeyleri, pencereleri pembe yapabilirsiniz. Ben tek zemin üzerine tek renk yaptım. Ee, bu şekilde e, yapacak olan, yapmayı düşünen arkadaşlara kolay gelsin. Ee, kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Tekrar yeni bir videomda görüşmek üzere.